Satış yapamıyorsun ve e, markana müşterilerinin güvenmediğini düşünüyorsun. Niye satış yapamıyorsun diye sorduğum zaman hocam insanlar bana güvenmiyor, markama güvenmiyor çünkü henüz markam yeni. İnsanlar bana nasıl güvensin diyorsun. Haklısın çünkü yeni bir markaya, sıfır bir markaya kimse güvenmez. Yani empati kurduğun zaman ulan ben bir ürün alacağım. E, ama o ürünü aldığım zaman bu adam bana destek sunacak mı devamında? Yani ürün kötü çıktı, beklemediğim gibi çıktı. İsteklerimi karşılamadı ama bu adam bana destek sunacak mı? Değişim yapacak mı? İade yapacak mı en önemlisi? Veya takıldığım bir noktada gerçekten e, soru sorduğumda cevap verecek mi? Veya gerçekten ürünü gönderecek mi? İnsanların aklında bu sorular var. Çünkü sen sıfır bir markasın ve henüz kendini kanıtlamamışsın. Bu noktada ne yapman gerekiyor? Çok basit. Güven kazanman gerekiyor. Peki nasıl? Şimdi bunları işleyeceğiz. Birincisi, sen güven kazanmak istiyorsan sağlam biri tarafından önerilmen gerekiyor. Yani bu nokta nedir? Mesela Samet, ben yani. Beni biri biriyle tanıştırdığı zaman eğer derse benim arkadaşım ya Samet çok iyi, çok sağlam bir çocuk dediği noktada yeni tanıştığım insanın kafasında Samet çok iyi, çok sağlam bir çocuk algısı oluyor. Niye? Çünkü arkadaşıma ben o algıyı vermişim ve beni güvenilir bir arkadaşım diğer arkadaşa tanıtıyor. Bu noktada arada bir referansla tanıtıldığım için ben hiçbir şey yapmadan, kendimi anlatmadan o arkadaşım beni anlatarak beni direkt olarak güvenilir işaretliyor. Niye? Çünkü o diğer arkadaş da benim arkadaşıma güveniyor. Bu yüzden direkt olarak güven kazanabiliyorum. Peki bu markada nasıl olacak? Çok basit. Sıfır markalar bunu yapmak için ilk etapta bütçelerine göre orta ölçekte influencer marketing yapıyorlar arkadaşlar. Bunu markanız için yaparsanız güven sorununu başlangıçta çok hızlı bir şekilde çözersiniz ve influencer marketingde zaten doğru stratejileri biliyorsanız satışta alırsınız rahatça. Ee, bir yandan da güven sorunu çözüldüğü için direkt olarak bu sorunu es geçersiniz. Çünkü sağlam biri size önermiştir. Peki hocam benim influencer marketing yapmadan e, nasıl güven kazanabilirim diye soruyorsanız bu noktada da size önerim müşterinin bulunacağı yerleri bilmeniz gerekiyor. Yani müşteri, misal sen birine güvenmediğin zaman, bir markaya güvenmediğin zaman ne yaparsın? Google'a girersin, bu marka güvenilir mi yazarsın veya bu markadan e, alışveriş yapanlar yazarsın. Bu gibi kelimeleri aratıp o marka hakkında deneyimi olan insanların yorumlarını bulmak istersin.
Peki bu noktada ne yapman gerekiyor? Henüz sıfır markayım diyorsun ve e, yorum da yoktur muhtemelen hakkında. Bu noktada şöyle yapman gerekiyor. Müşterinin gideceği yerleri bilip oraları önceden sen gidip oraları doldurman gerekiyor. Yani forumlara girip kendi markan hakkında bazı şeyler paylaşman gerekiyor. Misal bir müşteri gibi soru sorman gerekiyor. Bir hesap açarsın bir forumda. Yazarsın ki X marka güvenilir mi? Bu noktada yan bir hesap oluşturup oradan yanıt verirsin. İşte ben aldım, güvenilir ama işte kargo bir gün gecikti. Biraz da gerçekçi yaparsın. Tamamen olumlu yorumlar da güven zedeler. Çünkü doğal olacak, yani hayatın akışında olabilecek sorunları da yazarsan, işte ürünüm iki gün gecikti ama muhteşem bir ürün geldi, buna değdi yazdığın zaman bu reverse marketingtir. Yani bir yandan kötülersin ama o kötülediğin şeyle de bir yandan översin. Ee, bu şekilde forumlarda, e, internet sitelerinde kendi markan hakkında sanki kullanıcı deneyimiymiş gibi yorumlar üretebilirsin. En azından biri markanı arattığı zaman karşısına seni önerdikleri mesajlar çıkar. Bu şekilde biri güvenmediği noktada da markamızı araştırabilirsiniz vesaire deyip e, yanıt verirsin. Ve bir yandan en büyük sıkıntı arkadaşlar şu. Bir kişiye sürekli satmaya çalışıyorsunuz. Hayır, satmaya çalışmayın. Değer üretmeye çalışın. Markanız satış odaklı olmamalı. Sosyal medya tarafında satış odaklı olmamanız gerekiyor. Sosyal medya tarafında ürünlerinizin hissini satmanız gerekiyor. Yani konumlandırmasını düzgün yapmanız gerekiyor. Bu dediğim olay nedir? Misal e, şu elimdeki kalem, e, bu kalemi aldığım zaman yazı yazabiliyorum. Bu adam bana işte bunu satarken teknik özellikleriyle sattığı zaman bu benim ilgimi çekmez. Ama bu kalemi misal çok zengin insanlar, çok prestijli insanlar kullanıyorsa bu kalemin algısı benim gözümde değişir. Niye? Çünkü prestijli ortamlarda kullanılan bir kalem, prestijli insanların kullandığı bir kalem. E bu noktada ben de bu kaleme o değeri veririm. E çünkü bu kalemi prestijli insanlar ve prestijli ortamda bulunduğu için algım direkt olarak o yöne gider. E peki sen ne yapacaksın? Ürününü prestijli ortamlarda ve prestijli kişilerdeymiş gibi göstereceksin. Yani eğer orta üst segment bir ürün satıyorsan ürünü iyi noktalarda konumlandıracaksın. Lüks yerlerde fotoğrafını çekeceksin ki o ürün olduğundan daha değerli görünsün. Yani o lüksü satın almak isteyen kişi senin ürününün bulunduğu yeri görüp ulan bu ürün de evet işte hep şöyle ortamlarda görüyorum dediği zaman veya şu kadar prestijli insanlarda görüyorum dediği zaman Direkt olarak algı değişecek ve ürünün değeri artacak. Yani sen bir liralık ürünü bu marka konumlandırması sayesinde elli T L'ye, yüz T L'ye satabileceksin. Yani elli x, yüz x artı olarak üstüne koyabileceksin. E bu da çok ciddi bir kar marjı. Artık markalar markalaşarak e, kar ediyorlar. Yani marka değeri kadar kar edebiliyorsun. Çünkü artık ben bunu bir liraya aldım, üç liraya sattım devri kapandı. Artık ben bunu bir liraya aldım ama buna ekstra olarak e, biraz süsledim, püsledim. bir lira değil de on liraya sattım, on beş liraya sattım devri başladı. Çünkü insanlarda bir tüketim çılgınlığı var. İnsanlarda lüks tüketim çılgınlığı var ve bu çılgınlık orta kesimde var arkadaşlar. Orta kesim üst kesime geçmek için e, gidip de saçma sapan markalara sırf algı için bunları satın alıyorlar ve o üst kesime çıktıklarını düşünüyorlar. Ancak üst kesimde e, bu ürünleri tüketmiyor zaten. Üst kesime baktığınız zaman daha çok logosuz, amblemsiz, markası belli olmayan ürünler tükettiklerini görürsünüz. Ama çakma zenginlerin gidip de büyük logolu, e, lüks diye adlandırdıkları markaları tükettiklerini görürsünüz. E bu sayede de zaten anlayabiliyorsunuz. Ama eğer piyasa buna el veriyorsa, yani insanlar bunu tüketiyorsa e biz tabii ki de onlara e, ürün üretiriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama gerçek zenginlikle e, gerçek lüksü tabii ki ayırt etmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir detaydır. Çünkü pazarınızı da bilmeniz gerekiyor. Yani bu insanlar bunu aldığı zaman ne amaçla satın alıyor? Çünkü o ürün de aynı işlevi görüyor, bu ürün de aynı işlevi görüyor. Bu yüzden değerleme tarafında markanızı değerli gösterip, doğru insanlarla güven yaratıp, forumlarda, blog sitelerinde, yorumlarda vesaire markanızın deneyimini paylaştığınız içeriklerle ve sosyal kanıtlarla güven sorununu çok rahat bir şekilde aşabiliyorsunuz. Bir yandan da size son olarak önereceğim şeyler, xbowtie tarafında mutlaka kendinize kitap yatırımı yapın arkadaşlar. xbowtie Pro alanlar şu an dünyada en çok satan yüzlerce kitabı tek seferde, tek sefer ücret ödeyerek ve çok cüzi bir ücret ödeyerek hepsine erişebiliyorlar ve hepsini okuyabiliyorlar. Bu kitapların arasında borsa kitaplarından tutun reklamcılığa kadar kitaplar var ve kitapları geçtim, bir yandan iki yüz üç yüz bin T L'yi aşan değerde büyük bir kurs kütüphanesi var ve bu noktada benim de kendi içeriklerim, eğitimlerim xbowtie Pro'da dahil olarak bulunuyor. Yani Pro üyeleri benim içeriklerimi ücretsiz olarak izleyebiliyor. Yani yüzlerce içeriğe, yüzlerce kitaba tek abonelikle erişebilirsiniz. Aşağıda bir indirim kodu bıraktım. O kodu kullanarak da faydalanabilirsiniz.
Bu video için anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka merak ettiğiniz e-ticaret üzerine veya güven üzerine, markalama üzerine sorularınız olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Diğer videoların konusu yapabiliriz bu videoları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.